Evet. Bence mantıklı. Hatta Demet Akalın'ın da Türkan şarkısıyla buna bir beste yaparız. Ha? Aynen. Ahu Türkan yok mu Türkan? Fena abi. Kendi arkadaşı söyledi Türkan gözlü kılıklı diye. Aynen. Ama zaten başka şekilde çağırmak olmazdı. Doğru.
Şimdi ben bir başlarım bak.
Şimdi şöyle bir şey abi. Kendi destekleyenleri bile bu çocuklara desteklerim sizlere haram olsun demedi mi?
Bak bak şimdi nereden gireceğim.
Yazıklar olsun demedi mi? Semih sana desteklerim yazıklar olsun, haram olsun.
Serkan, hangi Türkan'dan bahsediyorsun? Senin at hırsızı dediğin, Timothy dediğin, hain dediğin Türkan Gözlü'den mi?
Boşuna mı oy gönderdik?
Birisi senin annene hain dese sen ne düşünürsün?
Hadi. Hadi Türkan. Hadi. Hadi.
He?
Sen de dedin. Hadi Türkan.
He?
Hadi çık
He?
Bak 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 nasıl
dışarı Türkan.
Ben demedim,
kaçıyor abi bak.
Hadi Türkan.
ben demem.
Abi
Ben senin
Türkan.
bak nasıl kaçıyor bak.
gibi eğitimsiz değilim Serkan.
Türkan. Hadi. Hadi.
Abi nasıl kaçıyor?
Sensin o eğitimsiz.
<laughs> Hadi.
Birisi senin annene
Hadi.
Abi nasıl kaçıyor?
Hadi.
hain dese sen ne yaparsın?
Hadi. Hadi. Sen bizim
Ha?
Çık!
ailelerimizi ağzına pelesenk ettin zaten.
Ha?
Hadi yürü.
Ha?
Yürü. Çık dışarı Türkan.
Çık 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 çık.
Çık.
Abi nasıl kaçıyor ya?
Türkan.
Nasıl kaçıyor ya? Abi.